Bulamıyorsa kötü.
Ahmet? Hı hı.
Hocam tamamen coğrafi ve biyolojik bir şeyle sebeple yerleştik. Coğrafi sebep Orta Doğu'nun iklim şartları buğdayın yerleşmesine uygun.
Ne dedin?
İkincisi de buğday,
Buğdayın? Güzel.
yani ormanlık değil de o zaman şimdiki bozkırlar bozkır iklimindeydi. İkincisi de buğdaydaki genetik bir bozukluk buna sebep oluyor.
Buğday anlamadım.
Buğdaydaki genetik bir bozukluk. Normalde buğdaylar normal buğday normali olgunlaştıktan sonra başaklarını fırlatır sağa sola saçılım şey için, çoğalması için. Ama genetik bozukluğu olan buğdaylar 100 tane de ya da 1000 tane de bir tanesi atmıyor genetik bozukluğu olduğu için. O atmayan buğdaylar insanlar tarafından keşfedilip sonra da ekilmesi yoluyla yerleşmeler başlıyor.
Arkadaşlar yani ben bu zamana kadar pek çok bu konuda uygarlık tarihi kitabı okudum. Ama son okuduğum uygarlık tarihi kitaplarından birisi buna beni ikna eden açıklama yaptı. O da Ahmet'in söylediği neden. O kitabı da size önerdim. Hayvanlardan Tanrılara. O kitabı okuduğunuzda buğdayın aslında insanı evcilleştirdiğini görüyorsunuz. Yani aslında biz buğdayı evcilleştirmedik. Buğday bizi evcilleştirdi. Siz buğdayla karşılaştığınızda buğdayın enerji veren bir çok fazla yetişiyor. Aynı zamanda enerji veren bir yiyecek, besin. Ve siz şu özelliği görüyorsunuz. Buğday bakıma ihtiyaç duyar. Etrafındaki taşları temizlemek zorundasınız, otları temizlemek zorundasınız. Ve aynı zamanda buğday yılda bir kere olur. Dolayısıyla yılda bir kere buğday yetişiyorsa, anlatabildim mi? Siz de yılda bir kere onu beklemek zorundasınız. Ve ona bakmak zorundasınız. Siz buğdaya bakarken buğday sizi farkında olmadan yerleştiriyor ve yurtlaştırıyor. Yani sizi buğday oraya kilitliyor.
Bir mülkiyet kavramı ortaya çıkıyor.
Evet, yani onun etrafını çeviriyorsunuz ve buğday yetiştirmeye başlıyorsunuz. Buğday yetiştirdikten sonra oradan çıkamıyorsunuz. Buğday sayesinde nüfusunuz da artıyor. Çünkü bol enerji ihtiyacını karşılıyor. Tabii çeşitli besinler alamıyorsunuz. Tek tip bir besin, buğday. Kısmen yanına belki bir şeyler. Çünkü çok fazla dolaşamıyorsunuz artık. Aynı zamanda buğday etrafında kümelenen insanlar yavaş yavaş hayvanları da evcilleştirmeye başlıyor. Fakat şöyle bir şey var. Orada bir bence yine, acaba hayvanları mı biz evcilleştirdik yoksa hayvanlar mı bizi evcilleştirdi?
Köpekle ilgili şeylerden birisi, teorilerden birisi aslında köpeğin kendisini, köpeğin bizi evcilleştirdiği, köpek kendisini evcilleştiriyor. Bilerek ve isteyerek. Bazı köpekler. Çünkü bunlar bana bakabilir. Bu zaman performans sergilemeye başlıyorsunuz. Ve siz bu köpeği aldığınızda artık yabani olan varlığı, köpeği birdenbire bakıyorsunuz, yanınıza alıyorsunuz ve köpek değişik taktiklerle sizin varlığınız haline geliyor. Yani sizin ailenizin bir ferdi haline geliyor. Ve böylece buğday artı yetiştirdiğiniz hayvanlar sizin bir taraftan karbonhidrat, öbür taraftan protein ihtiyacınızı karşılıyor. Ama hiçbir zaman eski çağlarda olduğu gibi beslenemiyorsunuz. Peki sorabilirsiniz. Madem öyle hocam niye geriye dönmediler? Madem çelimsiz varlıklar ortaya çıktı, biçimsiz varlıklar ortaya çıktı. Bir de aynı zamanda hayvanları siz orada yetiştirmekle bir şeye davetiye çıkardınız. Hastalıklar arttı. Çünkü toplu halde yaşadığınızda hayvanlardan insanlara virüsler geçti. Aynı zamanda insanlardan insanlara virüsler aktarıldı. Toplu halde yaşamak son derece tehlikelidir. Bir başka tehlikesi de şudur. Siz o yörede yaşıyorsanız, o mekanda yaşıyorsanız dışarıdan gelen ataklara da hazır olmak zorundasınız. Tabii göçebeler size sürekli hareket kabiliyeti yüksek olan göçebeler size karşı saldırır. Halen yerleşik dönemde de göçebeler var, azalıyor. Hatta Osmanlı İmparatorluğu'nda biliyorsunuz yörükler var. Halen de şu anda bile göçebeler vardır. Yersiz yurtsuzdur bunlar. Bu kültürü bırakmak istemezler. Bunlar istisna hale gelmiştir. Yerleşik yaşama geçmekle birlikte de göçebeler giderek istisna haline gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş ama. Onlar saldırdığında sizin şey yapma şansınız yok. Siz her şeyi bırakamıyorsunuz. Ama daha önce atak olduğunda, saldırı olduğunda ne yapıyordunuz? Yerinizi, yurdunuzu terk ediyorsunuz. Burada terk edemiyorsunuz. Böylece tehlikeli bir sürecin içerisindesiniz. O zaman soru şu. Madem böyle bir şey vardı, niye geriye doğru gitmedi? İnsanlar eski çağlarda olduğu gibi yaşamamaya başladı, yaşamayı tercih etmediler. Avcılık toplayıcılık dönemine geri dönmediler. Böyle bir soruyu yanıtlamak isteyen var mı? Yanıtlayabilir misiniz bu soruyu? Buyurun.
Kültürlerini unuttular. Yani zamanla eski kültürü unutarak geldiler. Kültür aktarılmadığı için de ona alıştılar. Yani biraz üşendiler belki bu bağlamda. Eski Evet.
Bir, unuttular. Başka neden olabilir mi? Belki de tamamen unutmadılar çünkü dil vardı, sözlü gelenek vardı.
Bu problem hocam
Belki büyük ihtiyarlar anlatıyordu. Bizim eski çağlarda şöyle şunlar şunlar şöyle şöyle şeyler varmış. Biliyorsunuz Türklerde de Asena hikayesi vardır. Yani bütün bunların hepsi hikayelerdir, anlatılır. Evet.
Savunarak çözmeyi hallettiler.
Efendim?
Savunarak çözmeyi öğrendiler. Kendilerini savundular.
Hocam yerleşik yaşama geçmekle birlikte artık ortaya farklı toplumsal ilişkiler tecelli etti. Nasıl desem devlet kurumu ortaya çıktı, din kurumu ortaya çıktı. Belli mitler, mitoslar vesaire. Yani demin kullandığınız kavram, hikaye kavramları ve bunlar artık insanların toprağa bağlı bir şekilde, mekana bağlı bir şekilde yaşamalarında belirleyici etkiler haline dönüşüyor.
İsteseler de geriye dönemezlerdi artık. Çünkü nüfus oldukça fazlalaşmıştı ve bu nüfusu siz avcılık toplayıcılıkla besleyemezdiniz. Büyük bir kıskaca girdiniz. Büyük bir kapana girdiniz. İsteseniz de geriye dönemezdiniz. Şimdi size güzel bir hikaye anlattım. Dedim ki avcılık toplayıcılık döneminde değerli arkadaşlar her ne kadar sorunlar olsa bile insanlar Jack Sparrow gibi yaşıyorlardı. Macera perestti. Biraz oyunsal bir dünyada yaşıyorlardı. Dünya kadar besin alıyorlardı. Ama ölümler de çok fazlaydı. O ayrı mesele. Fakat şöyle bir mesele var. Bu kadar güzel bir dünyayı anlatıyorum. Siz niye böyle bir dünyaya geri dönmüyorsunuz? Aynı şey geçerli değil mi? İsteseniz de geri dönebilir misiniz? İsteseniz de geri dönemezsiniz. Çünkü geldiğimiz aşama bizi bir şeye soktu, bir çerçeveye soktu. Bir, topluluk halinde yaşıyorsunuz. İki, büyük bir teknoloji yaratmışsınız ve bunun kapanına girmişsiniz. Üç, kent yaşamı içerisinde kültürel özelliğinizi sağlamaya yarayan pek çok etmen var. Ve dört, belki de hiçbir şey düşünmek zorunda değilsiniz. Yani düşünüm, öz düşünüm. Trafiğe çıktığınızda en azından şunu biliyorsunuz. Ontolojik olarak başkalarına güvenirim ben. Ya da ben sabahları yemek yapmak zorunda, sabahları ekmek yapmak zorunda değilim. Çünkü ben bilirim ki gitmesem de görmesem de bir fırıncı vardır. Fırıncının adı hakkında hiç bilgi sahibi değilim. Hikayesi hakkında hiçbir fikre sahip değilim. Ama ben bakkala gittiğimde fırında ekmeğimi alırım. Herkesin belli bir işlevi vardır. Herkes her şeye güvenirim. Ekmeğin sağlıklı olduğuna güvenirim. Yani bunun sağlıklı olmama şansı çok fazladır belki. Ama güvenirim. Risk toplumu dediğimiz şey. Bu toplum içerisinde gördüğünüz gibi artık ne yapıyorsunuz değerli arkadaşlar? Esnek ilişkiler geliştiriyorsunuz. Zaten topluluğun anlamı budur. Esnek ilişkiler. Dil, iş bölümü, şu bu. Bu sayede böyle bir işbirliği var ve siz sadece kendi alanınızda faaliyette bulunan varlıklar haline geliyorsunuz. Her şeyi düşünmek zorunda değilsiniz. Her şeyi düşünmek zorunda değilsiniz. Şimdi dolayısıyla yerleşik hayata geçtikten sonra milattan önce 10.000 gibi yıllarda artık yapıntı mekanlarla karşılaşıyoruz. <clears throat> İnsanlar Bu yapıntı mekanları yarattıktan sonra iletişimlerini de ona göre biçimlendirmeye başlıyorlar. İletişimler de mekanlara göre şekillenmeye başlıyor. Kamusallık ve özellik arasında ayrımlarla karşılaşıyorsunuz. Yani evin dışındaki mekanlar insanların daha ortak şeyleri paylaşabileceği alanlar haline geliyor. Ve orada daha genel tartışmalar üretebiliyorsunuz. Ama ev denilen özel mekanı yaratmak ile iletişimleriniz de özelleşmeye başlıyor. İletişimleriniz de daha bireysel hale gelmeye başlıyor. İkisi arasında farklı bir dil oluşuyor. Kamusal ve özel daha önce bir aradayken ne yapıyor değerli arkadaşlar? Birbirinden ayrışmaya başlıyor. Mekan kendi dilini yaratıyor. Özel mekan özel dili, kamusal mekan herkesin girebileceği mekan, herkesin birbirlerini görebileceği, hissedebileceği, ötekilerle karşılaşabileceği mekan ise biraz daha kamusal dili yaratmaya başlıyor. Yapıntı, insan yapıntısı mekanlar sayesinde olan bir şeydir. Tabii burada dikkat edilmesi gereken unsurlardan birisi, bir kavram kullanmıştım. İletişim gücü diye bir kavram kullanmıştım. Bunu hatırlayan var mı? İletişim gücü. İletişim gücü, değerli arkadaşlar, iletişim gücü, insani iletişim güçleri ve teknik iletişim güçleri olmak üzere ikiye ayrılır. İnsani iletişim güçleri insanın kendisidir. İnsan belli güçlerle dünyaya gelir. İnsan belli güçlerle dünyaya gelir. Hangi güçlerdir bunlar? Immanuel Kant'tan esinlenerek söylersek,
Düşünme,
anlama yetisi,
hayal görme
hayal kurma yetisi,
ve konuşma.
bilme, acı ve haz duyma. 4 tane yetimiz var, gücümüz var bizim. Acı ve haz duyma sadece insanlarda değildir. Bütün canlı varlıklarda da vardır. Biliyorsunuz. Hayal kurma yetisi hiçbir zaman bizim bilemeyeceğimiz, canlı varlıkların dünyasında bilemeyeceğimiz bir yetidir. Biz hayal kurarız ama canlı varlıklar nasıl hayaller kuruyor, hayaller kuruyor mu kurmuyor mu bilmiyoruz. Bunu ancak romanlarda ve çizgi filmlerde anlatabiliriz. Empati. Anlama yetisi değerli arkadaşlar, anlama yetisi anlam kurmayla, anlam vermeyle ilgili bir yetidir. Dolayısıyla dil aşamasında başlayan bir yetidir. Bunu şöyle izah edebilirsiniz, anlama yetisini anlamak için. Örneğin dışımızdaki bir güle bakıyoruz. Gül bir bitkidir. Kendinde bir biyolojik özelliğe sahiptir. Kendinde bir varlıktır gül. Ama biz güle anlam veririz. Nasıl bir anlam veririz?
Gül, gül denilen sevgiyi temsil eder.
Temsili anlamda
Gül demek sevgiliye verilen bir belki bir çiçektir. Daha başka anlamları da vardır. Bize mutluluk verebilir. Pek çok temsil ettiği anlamlar vardır. Anlama yetisi. Bilme yetisi değerli arkadaşlar biraz rasyonel bir yetidir. Bizim öğrenme yetimiz, kabiliyetimizle ilgili bir yetidir. Örneğin mantık denklemleri kurarsınız, matematiksel kombinasyonlar kurarsınız. Ben şu anda bir ders anlatıyorsam hafızanızda işlemden geçer ve sonra yazarsınız. Bilme yetisi böyle bir yetidir. Dolayısıyla bu güçlere sahip olarak dünyaya geldiğimiz için insan en temel iletişim gücüdür. Ama insan bu gücü ne yapıyor değerli arkadaşlar? Diğer nesnelere aktarıyor. Diğer nesnelere aktarıyor. Örneğin balık tutmaya çalışan bir insan bu kendindeki gücü çıplak elle tutmak yerine mızrağa aktarıyor. Mızrak denilen bir alet yaratıyor. Kendindeki gücü oraya transfer ediyor. Ve işte o yarattığınız mızrak bir iletişim gücü haline geliyor. Onun kendisi. Ama nasıl bir iletişim gücü? Teknik iletişim gücü. Teknik iletişim gücü. Teknolojiyle ilgili bir üründür artık o. Ve böylece dolayımı sağlıyor. Dolayım nedir? Daha önce doğrudan çıplak elinizle, biyolojik mekanizmanızla balık avlar iken yarattığınız mızrak sizin medyanız oluyor. Medyanız. Enerjinizi oraya transfer ediyorsunuz ve hem enerjinizden tasarruf ediyorsunuz hem de neden tasarruf ediyorsunuz? Zamandan tasarruf ediyorsunuz. Dolayım derken onu kastediyorum. Benimle balık arasındaki dolayımı sağlayan mızraktır. Dolayım. Mediated. Anladınız mı? Peki siz de diyebilirsiniz ki hocam bundan önce dolayım yok muydu? Vardı tabii ki. Dil. Dil, dil. Dil dediğimiz şey en büyük dolayımlayıcı araçlardan birisidir. Nasıl bir dolayımlayıcı araç? Ben masa yazdığımda M-A-S-A, masa yazdığımda oradaki M-A-S sesler, M-A-S-A seslerinin benim şurada gösterdiğim masayla bir ilintisi var mıdır? Bir ilintisi var mıdır? Doğrudan bir ilintisi var mıdır? Yok. Keyfidir. Tamamen keyfidir. Masa sözcüğü benimle bu masa arasındaki dolayımı sağlamaktadır. Dolayımı sağlıyor. Ben masa sözcüğünü kullanımda öğrendiğimde, toplum içerisindeki kullanımda öğrendiğimde, kullanımda, anlam kullanımda ortaya çıkar. Wittgenstein.
Filozof Wittgenstein'ı duyan vardır belki. Anlam kullanımda ortaya çıkar. Onanmayla ortaya çıkar. Yani benim annem bunu gösterip masa diyorsa ben bunu duyduğumda bunu ne yapmış olurum? Artık öğrenmiş olurum ve ilkokula geldiğimde M, A, S, A sözcüklerini gördüğümde o sözcüklerin sembolik olarak ifade ettiği şey zihnimde temsil olarak belirlenir. Bir representation'dır o. Bir benzetmedir. Şimdi ben şuradaki masayı görerek masa diyorum. Peki benim yazdığım o masa ile buradaki spesifik masa arasında bir ilişki var mı? Hiçbir ilişki yoktur. Masa genel bir kavramdır. Masayı tanımlarsınız. Dört ayağı olan işte çeşitli özelliklerini tanımlarsınız ve buna masa dersiniz. Ama benim tanımladığım masa buradaki masa değil. Peki buraya masa şekli çizseydim. Burada ne oluyor? Masa resmi. Efendim? İkon oluyor. İkon. Peki oradaki masa, masa mıdır? Çizdiğim masa.
Değil.
Oradaki masa, masanın resmidir.
Sadece görsel.
Masa değildir. Masanın resmidir. Bu bir pipo değildir. Michel Foucault'un meşhur kitabının adı. Magritte meşhur resmidir. Pipo çizer, altına da bu bir pipo değildir. Evet, bu bir pipo değildir.
Sadece
O bir piponun resmidir. Gördüğünüz gibi ikonların kendisi de gerçekliği doğrudan temsil etmiyor. Doğrudan temsil etmiyor. Ama fotoğraf çektiğinde biraz daha yaklaşıyorsunuz. Peki fotoğraf çektiğiniz şey gerçekliğin aynısı mı? Birebir.
Hayır.
O da aynısı değil. Bakın orada bile dolayım vardır. Ben fotoğrafı hangi açıdan çekiyorum? Artistik bir açıdan mı çekiyorum? Aynı açıdan çekseniz bile fotoğraflar arasında farklılıklar vardır. Bir de aynı zamanda ben bunun gerçekliğini öğrenebilmek için bunun etrafında dolanmam gerekiyor. Ben bunun her şeyini ortaya çıkarmam gerekiyor. Ama siz fotoğrafta sadece bir bakış açısını çekiyorsunuz. Peki videoya geldiniz. Videoyla ne yapıyorsunuz? İyice yaklaşıyorsunuz. Çünkü videoda hareket vardır. Videoda hareket vardır. Ama yine de gerçekliğin aynısı değildir. İkon olmasına rağmen gerçekliğin aynısı değildir. Çünkü dokunamıyorsunuz, çünkü koklayamıyorsunuz. Fiziksel duyularınızdan sadece gözü işletiyorsunuz ve kulağı işletiyorsunuz. Bazı duyularınızı işletemiyorsunuz. Bazı şeyleri hissedemiyorsunuz. Aura bir miktar farklılaşıyor. Burada montajı, kurguyu, başka şeyleri devreye sokuyorsunuz. Neyse bunlara karıştırmayalım. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Dolayım her halükarda dili kullandıktan sonra vardır. Dolayımın olmaması için sadece biyolojik olarak varlığınızı sürdürmeniz gereklidir. Ve böylece şunu öğreniyorsunuz. Canlı varlıklar dünyasında sadece insan dolayımı kullanır. Diğer varlıklar Birinci derste söylediğim, daha önce derslerde söylediğim, objective reality'ye göre yaşarlar. Nesnel gerçekliğe göre yaşarlar. Biyolojik gerçekliklerine göre yaşarlar. Yerler, içerler, <clears throat> cinsel performanslar sergilerler ve bunlarla hayatlarını geçirirler. Var olmalarını sürdürürler. Varoluşlarını sürdürmeye çalışırlar. Sadece dolayımı sağlayan insan. Ve kültür devreye girdikten sonra dolayım başlıyor. Kültürün ilk adımı da dil ve alet kullanmadır. Ellerimizle alet yaparız. Ellerimizle alet yaparız. Ağzımızla konuşuruz. Kulaklarımızla yakalarız. Sonra bunları ne yaparız? Devrederiz. İlk medya bu bağlamda ne olur? Arkadaşlar mızraktır. Bu tür araçlar bizim ilk medyamızdır. Ve ilk iletişim güçleridir. Teknik iletişim güçleridir. İnsani iletişim güçleri, teknik iletişim güçleri. O zaman mekan nasıl bir iletişim gücü oluyor? Yani insan yapısı mekan aynı zamanda teknik bir iletişim gücüdür. Bizim bedenimizin neyidir? Uzantılarıdır. Bizim bedenimizin dışa açılmış halleridir. Bedenlerimizdeki güçler nereye aktarılmıştır? Nereye transfer edilmiştir? Mekanın kendisine transfer edilmiştir. Ve biz bunları yarattıktan sonra içine girdiğimizde bu sefer bizim iletişimlerimiz de ona göre ne yapmaya başlıyor? Biçimlenmeye başlıyor. Burası kilit öneme sahip noktalardan birisi. Şimdi <clears throat> tabii uygarlık ilerledikçe <clears throat> değerli arkadaşlar, bunlara verilen anlamlar da değişmeye başlıyor. Yani mekanlara verilen anlamlar da değişmeye başlıyor. Aynı zamanda mekanların kendileri de daha başka boyutlarda şekillenmeye başlıyor. Bir mekanın tarihsel olan özelliğini biz devre dışı bıraktığımızda hiçbir şey yapamayız. Sadece ve sadece sabit kategoriler olarak görürüz. Şöyle bir örnek verirsem belki ne demek istediğimi anlarsınız. Orta Çağ'a gittiğinizde aristokratların şatolarına dahi girseydiniz, çocukların kendilerine ait özel odaları olmadığını görürdünüz.
Çocuk yoktu çünkü kavram.
Çocuk odaları yoktur. Çocuk odaları yoktur. Gençlerin kendine ait özel odaları yoktur. Niye?
Kavram olarak çocuk yok çünkü o zaman.
Kavram olarak çocuk yok. Ne demek Kurtuluş, biraz daha açıklar mısın?
Yani bugünkü anlamıyla çocuğa ayrı bir kategorik olarak şey davranıyoruz, bir türmüş gibi davranıyoruz. O zaman küçük insanlardan mesela ve o hani her türlü varlığını yetişkinlerle ve onların arasında geçiriyor. Yani emeğini de şusunu da busunu da ona bir şey yatırım yapılmıyor mesela, hani büyütülmüyor o anlamda bir. Şu an yaptığınız gibi hani eğitme, şey yapma, şu bu bilmem ne, ona bir gelecek projekte etme gibi bir şey yok. O da hani doğduğu andan itibaren yetişkinlerle paylaşılan o emek ilişkilerine, şunları bunları bilmem nelere sahip. Çocuk, yani o çocuk hakları şu, böyle bir kavram yok o zaman. Yani çocuk diye ayrılan bir özel alan yok, öyle diyeyim ben size.
Başka fikri olan var mı?
Çocuk potansiyel yönetici adayı olarak orada görülüyor. Yani günümüzde çocuk kendini geliştirmesi gereken, işte ileride büyüyecek, kendi tercihlerini yapabilecek bir çocuk değil. O zaman için işte gelecekteki kral adayı, yönetici adayı, şehzade vesaire olarak görüldüğü için çocuğun ayrı bir alanı olması gerektiğini düşünmüyorum orada.
O zamanki kozmik dünya görüşünde insan da kozmosun bir parçası, çocuk da kozmosun bir parçası. Ayrı bir bireyselliği, bireyliği yok.
Bireysellik bir hikayedir. Birey bir hikayedir. Birey olma bir hikayedir. Peki ne zaman ortaya çıkmıştır? Aydınlanmadan sonra. Bireyleşme, bireylik, özellik, özelleşme bir efsanedir o. Bizim yarattığımız bir hikayedir. Eğer birey yoksa ona ait odaya gerek yoktur. Yani sizin yarattığınız hikayelere göre mekanlar şekillenir. Ama mekanların kendileri de hikayelerin oluşumuna etki eder. Bu da ayrı bir şey. Dediğimi anladınız mı? Eğer bireyleşme denilen bir hikaye, bireyselleşme denilen bir hikaye, individualizm diye bir şey hikaye var ya bu. Hatta Adam Smith'in kitaplarında yazdı. Ulusların Zenginliğinde yazdı. İşte bu John Locke'un kitaplarında yazdı. Yani bu bireyleşme dediğimiz hikayeleri yaygınlaşacak ki siz ona uygun ne yaparsınız? Mekanlar üretirsiniz. Şato, evet aristokrat yaşıyor ama böyle bir hikaye olmadığı için, insanlar topluluğun bir parçası olduğu için, insanların her biri topluluğun mülkü olduğu için, mülkü olarak görüldüğü için gerek yoktur. Böyle bir şeye gerek yoktur. Her şey açıktır, kamusaldır. Sadece yatak odaları özeldir. Dolayısıyla tarihsel olarak mekana baktığınızda ve tarihsel olarak üretilen hikayelere baktığınızda ancak mekanı anlamlandırma şansınız da vardır. Mekan demek ki bizim yarattığımız hikayelere göre de biçimlenen bir yapısal özelliğe sahip. Burası bizim için yine önemli noktalardan birisidir. Bunun örneklerini şimdi bir göremez misiniz? Yani buna ilişkin günümüzde belirtiler göremez misiniz? Bir çevrenizde Değişen olgulara bakabilir misiniz? Değişen mekan anlayışları ne bakarak bazı öngörülerde bulunabilir misiniz? Buna ilişkin bazı laflar söyleyebilir misiniz? Nelerin değiştiğine ilişkin örneğin. Değişen hikayelere göre değişen mekan.
Sanal mekanlar var şimdi.
Evet. Yani teknolojiyle birlikte mekanların anlam değişimine uğraması. Artık bir aradalık kavramının bir başka boyuta sürüklenmesi. Ama aynı zamanda şeyi düşününüz, üniversite çevrelerini düşününüz, fakülteler çevrelerini düşününüz. Oralarda simit kafelerin ortaya çıkması. Daha önce simit kafe diye bir kavram var mıydı? Yoktu. Simit vardı. Tarih boyunca vardı. Yani simitin ne zaman ortaya çıktığını bilmiyorum. Ama en azından Osmanlı ülkesinde bile ben simitin olduğunu düşünüyorum. Vardır. Ama kahvehanede simit tüketilmesi gibi bir olguyla yeni yeni karşılaşmaktayız. Hele hele bunun isim değiştirmesi olgusuyla iyiden iyiye yeniden karşılaşıyoruz. Simit kafe niye çıkıyor? Neye yanıt veriyor? Yani simit kafenin ortaya çıkması neyle ilintili olabilir?
Ekonomi dinamizm bilmem ne genç
Ekonominin etkisi, öğrencilerin ekonomik davranışları, hızlı yeme, fast food, insanların kahve kültürleri, bu kahve kültürlerinin ne yapılması? Bir şekilde anlam değişimine uğraması. Yani pek çok boyutlar var. Ama sonuçta gençlik, üniversite, bütün bunlar hepsi bir araya geliyor. Yani değişen kentleşme yaşamına uygun olarak mekan da biçim değiştiriyor. Ama işin ilginç yanı şudur. Simit Sarayı. Şimdi simitle saray arasında nasıl bir ilişki vardır? Niye Simit Sarayı diyorsunuz? Yani mesele sadece hani ortada fiziksel mekanın olmasının ötesine geçmiş oluyor. Anlatabildim mi? Başka bir şey ortaya çıkıyor. Simit Sarayı. Simit Kafe ile Simit Sarayı arasında nasıl fark vardır?